Merhaba arkadaşlar. Şimdi yemek zamanı. Üsküp'te Destan restorana geldik. Bu sığır eti çorbası. Öyle yazıyordu menüde. Bunun ismi neydi? Hatice hocam. Skor.
Hatırlayamadım ama be, e, beyaz peynirli Üsküp salatası.
Evet, bunun da bir özel ismi vardı ama salata çeşidi. Beyaz peynirli Üsküp salatası.
Teve grace.
Bu da fasulye tava. İsmi neydi?
Tev, tevre grace.
Tava gracce diye bir fasulye tava.
Tavca grace.
Yanında ekmek ve şöyle bir şey getirdiler, biber ve soğan. Deniyoruz. Bakalım. Umarım güzeldir.